Vallahi ben kendi adıma eee, sana daha sık sarılacağımı ve daha iyi bir baba olmaya çalışacağıma söz veriyorum.
Ya ona baba dersem ne yapacaksın? Ya seni <laughs> dersem ne yapacaksın?
Ali, oğlum lütfen.
Pardon, pardon alıcım, çok özür dilerim. Ağzımdan kaçtı. <clears throat> Hemen toparlıyorum. Ee, ya asıl babam Haluk Bey dersem ve ikinizi hayatımdan çıkarırsam ne yapacaksınız?
Ali, sen iyi ol, ben her şeye razıyım oğlum.
Sen nasıl mutlu olacaksan öyle olacak. Net.
Vay be. Her şey Ali için. Her şey Ali için, her şey. Bravo. Birbirini bir kaşık suda boğacak insanlar topluluğu benim için bir araya gelmiş, birbirlerini öpecek.
Ali'cim, buradaki herkes gerçekten samimi.
Ben de gerçekten samimiyim. Ben değil miyim? Gayet samimiyim ben de. Benim de size bir sürprizim var. Arkadaşlar buyurun. Buyurun buyurun.
Bu nedir ya? Bu ne rezillik? Çıkın evimden. Ne işiniz var evimde? Çıkın.
İşte gördüğünüz gibi Haluk Mertoğlu benim babam değil. Biyolojik babam burada görmüş olduğunuz beyefendi, ben de tanımıyorum. Anneciğim burada gördüğünüz gibi.
Ali'cim yeter lütfen.
Defol evimden. Defol evimden, defol. Defol. Bak hala çekiyor. Defol.
Tamam. Tamam Haluk, gel buraya gel.
Ali, oğlum lütfen yeter artık.
Yetmez.
Sen bir şey söylemeyecek misin anneciğim? Anne kelimesinin anlamını alın, terse çevirin. İşte benim annem o.
Öyle konuşma. Ne olur.
E, Güneş Hanım bile senden daha iyi annelik yaptı bana be.
Ali'cim yapma böyle ne olur lütfen.
Ali, canının yanında biliyorum. Ama bizim de canımızı daha fazla yakmaya çalışma, yalvarıyorum bak ne olur.
Benim hiç canım acımıyor. Ben gayet eğleniyorum. Bir dahaki toplantınıza yine çağırın beni. Başka bir sürpriz bulurum. Okey? İyi geceler.